Evet, artık 2020'nin bitmesine çok az bir zaman kaldı. Ama mevsimler maalesef özellikle yağışsız geçiyor. Arkamda gördüğünüz Sapanca Gölü'nden de yağışsız mevsimin ne olduğu da net bir şekilde ortaya çıkıyor. Siz de gördünüz. Gölün artık sularının çekilmeye başladığı net bir şekilde görülüyor. Artık hepimizin umudu Ocak ayı itibariyle havaların soğuması ve hatta kar yağışının gelmesi. Baktığım zaman arkada gördüğünüz üzere ciddi bir problem söz konusu. Evet, Akçay Barajı 8 Nisan 2014 yılında zamanın Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu ve SASKİ Genel Müdürü Rüstem Keleş tarafından ihalesi yapılan ve hizmete alınması planlanan bir barajdı. Akçay Barajı inanılmaz hızlı bir şekilde ilerledi ki burada mevcut belediye başkanı Ekrem Yücel'in hakkını teslim etmek gerekiyor. Çünkü teslim aldığı bu projede projeye sahip çıktı. Çok ciddi çalışmalar içerisine girdi. Bakanlık da önemli görüşmelerde bulundu. Kaynak arayışında önemli çalışmalar yaptı ve arkamda gördüğünüz manzara artık ortada. Gerçekten inanılmaz bir manzara. Çünkü burada artık çok kısa bir süre sonra, çünkü barajda oldu, 40 milyon metreküp su toplanacak, verilecek ilerleyen zamanlarda. Bakın 40 milyon metreküp su demek Sakarya'nın belki yarısından fazlasının su ihtiyacını gidermesi demektir. Bu inanılmaz bir artı Akçay Barajı için. Aslında Akçay Barajı olarak geçiyor çünkü Akçay Deresi var altta ama Pamukova ve Geyve sınırında kalan eski yayla denilen bir bölgede yer alıyor Akçay Barajı. Akçay Barajı'nın artıları son derece fazla. Bir taraftan şehrin içme suyunun hemen hemen yarısını, hatta daha fazlasını karşılayacaksan, aynı zamanda 3 hidroelektrik santraliyle, ki o hidroelektrik santralinde elde edilen enerji, şöyle söyleyeyim kafanızı canlansın diye, Korucuk Karaman bölgesinin elektriğini karşılayacak düzeyde bir enerji sağlanacak. Buradan da Büyükşehir Belediyesi'nin ciddi bir karı olacak bu anlamda. Aslına bakarsanız çok önemli bir rolü de var Akçay Barajı'nın. Akçay Barajı hem aynı zamanda Akçay Deresi'ni besleyecek hem de aynı zamanda Sakarya'daki o hepimizin çok sevdiği ve o gürül gürül akmasını dilediği Çark Deresi'ni besleyecek. Neden mi besleyecek? Çünkü eğer Sapanca Gölü'nden yeteri kadar su almadığınız zaman, az su aldığınız zaman siz Akçay Barajı'ndan gelecek suyu ya da diğer taraftan gelecek suyu direkt Çark Deresi'ne verebiliyorsunuz ve Çark Deresi de gürül gürül akacak. Oradaki ekolojik denge de düzelecek. Yani Akçay Barajı hem şehrin su ihtiyacını karşılayacak. Böylelikle ilk görüntülerde gösterdiğim Sapanca Gölü'ndeki su azalmasının konuşulduğu bugünlerde gelecekte gerçekten önemli bir tehlikeyi ortadan kaldırılacak. Dediğim gibi bu anlamda önemli. Hem de Çark Deresi'ndeki su akışını hızlandıracak, hem de 3 hidroelektrik santraliyle enerji üretimi yapacak. Evet, EkremYüce bu projeye çok önem verdi. Bu projenin bitmesi için ciddi çalışmalar yaptı ve bu çalışmalar sonrası artık son aşamaya gelindi. Akçay Barajı'ndan çok yakın bir zamanda Şehre su verilecek ki bu anlamda çeşitli Hıdrellez'deki çeşitli laboratuvar su arıtma tesislerinin son kontrolleri yapılıyor. Akçay Barajı'nı yapanlara, emeği geçenlere buradan teşekkür ediyorum.